Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melonplaygraund oynuyoruz. Şuradan map'imizi şu. Bu oyunda bütün her şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela bu. Modlarla da birkaç şey yapılıyor tabi. Hatta durun, benim kaydettiğim birkaç şey var. Al sana bir asker. Alsa da birkaç tane minik adam. üç minik adam versus bir tane asker. Bak. Bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Tamam, şimdi sıra miniklerde. Evet, muhteşem bir Yaşar geliyor. Aa, Yaşar'ın atlayış şeyini yapacağım, durun. Şuraya da şöyle taht, bunu kum gibi düşünün. Şimdi buradan bunları bağlayacağız. Bunu da şuraya. Yaşar'ın şeyini yapmak istiyorum. Hı. Biraz daha yüksek. Aa, ekran bozuldu. Alo. Tamam, bu böyle kalsın. Aa, ekranı bozdum. Ha, bozulmuş şey olmuş. Ay, gıcık oldum. Elim de yağlı. Gıcık olanlar yoruma yazsın. <laughs> Yağlı bir şeyle tablete dokunmak.
Hı hı, tamam. Bu, bunun ismi artık Yaşar. Yaşar. Yaşar geliyor. Geliyor ve mükemmel bir atlayış. Yaşar'ın bu kötü bir görüntü oldu. Şimdi tekrar Yaşar geliyor. Geliyor. Ve tahtayı kırdı Yaşar. Galiba ama poposunu da kırdı. Hmm. Neyse. Hadi Yaşar geliyor. Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Dur hatta şunu. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Geliyor. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Hamsi, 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 hamsi. Dur. Ve Yaşar'ın bir tek eli azıcık kanadı. O halde tekrar atlıyor. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Bence yarışmacımız Yaşar biraz daha yüksekten atlasın. Tam buradan. Yarışmacımız Yaşar çok heyecanlanıyor. Hayır hayır, yarışmacımız Yaşar'ın kafası kopmasın, geri tak. Abi böyle de çok yüksek oldu ha. Aa, yarışmacımız Yaşar ölüyor. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Yani şurada su varken Yaşar acaba neden şöyle şey çok... Hayır, böyle bir şey olmadı. Şimdi Yaşar artık tahtaya atlamayacak.
Delta. Delete. Delete. Delete diye okunuyor. Delete diye yazılıyor. Delta diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Başka bir yarışmacımız geliyor. Geliyor. Geliyor mu? Ana. Yarışmacımız ayağıyla tutundu. Sen görürsün. Otur lan. Cuk diye oturdu inan. <laughs> Nasıl lan? Bir dakika walk. Oğlum gitsene ha. Bölmeye niyet. Ölmeye niyeti yok adamın. Minik bir adam o zaman. Minik adam hazırlanıyor. Geliyor. Geliyor ve mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız, yarışmacımız iyi mi? Yarışmacı. Ih, ih, ih. Yarışmacılarımızdan bir sürü ana yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. La oradan düştü, öldü. Onu tam şuradan düştü, ölmedi. Nasıl bir şey bu? Hatta birisi ayakta duruyor. Kolunu hareket ettiremiyor ama. İyi. Onun için fazla büyük bir şey yara bandı var. What? Yaşıyor mu bakayım? Gayet de. Arya sen miniciksin. Bu kadar kalbin nasıl olabilir? Bak şimdi. Kafası kadar kalbi var. Bunun da öyle. Aha da o gitmiş. Geçmiş olsun. Ha bir de bu oyunda mekanik de yapabiliyorsunuz. Bakın burada bir sürü şey var. Mesela bu asla çevrilmiyor. Ama çok ağırlığa bağlarsanız çevriliyor. Bakın çevirdim. Çevirdim. Kapadım. Şimdi çevril. Mesela şimdi bu da Ranger. Bunu da pek çözemedim işlevini ama yere değiyorsa orada yeşil bir şey, değmiyorsa kırmızı bir şey yanıyor. Bu wing de kanat demek zaten. Kanat yani. Ama bunu birine bağladığında uçmuyor böyle. Mesela bağlayalım hatta.
Yere at, yere at, yere at. Hop dur. Tamam. Şunu şunun üstüne koyalım. Tamam. Bakın şimdi uçmayacak. Acaba neden? Uçuyor mu yoksa o? Yani diyelim. Biraz daha mı büyük yapmak? Hayır, hayır. <clears throat> Biraz daha büyük yapmak gerekiyor. Tamam. Şimdi bir tane ring. Ay wing. Ring demişim. Ring yüzük. Şimdi bunu büyüt. Çok büyük oldu. Şu kadar büyüt. Şöyle de büyüt. Burası. Hadi dur. Yine ha. Stop wrestling. Bunu adam taşıyabilecek mi acaba? Kafasında. Tamam. Artık adamın kalkmasının imkanı yok. Hayır. Sakın. Adam kırmızılaştı. Aha gidiyor. Yarışmacımız Yaşar harika gitti az önce. Şimdi buradan böyle bırakacağım, ne olacak? Oha, güzel gitti aslında. Kaldı.
Ha? Alalım. Tamam, şimdi şuraya ve şuraya. Artık devrilmeyecek. Hoverboard. Bir dakika, bunu çalıştırmayacağım ki. Şunu çalıştırmam lazım. Aktif. Allah. Suda gidemem. Hmm. Bir de şu buton tarafı var. Bunun da ben ne işe yaradığını anlamadım. Bu da teneke. Bir de bunu şöyle bir şey de yapabilirim. Hı. Bam. Bir de şöyle dondurabiliyoruz. Tak tak. Diye gidiyor. Ve soğuktan da gidiyor. Çok geç. Bir de şurada aşılar var. Regen komple her şeyi iyileştirir. Healing sadece iyileştirir. Yani yaşatır. Asit göstereyim. Hepsini göstereceğim. Water suda boğulmadan kurtarıyor. Fire Proof da em, alevde yanmadan kurtarıyor. Bir de virüs var. Şimdi bu ölümsüz yapıyor. Hop.
ölümsüz. Ama virüs gelirse, bulaşırsa ölümlü. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun ve bay bay.